Hepinize selam, hoş.
Kız hoş bulduk. Kanalına tabii hoş bulduk. Üniversitede bunları yapmayın. Tavsiyelerim, pişmanlıklarım.
Güzel, Bizi ilgilendiriyor Hasan. Bizi ilgilendiriyor.
Al koş, not defterini al gel. Koş. Senin canın sağ olsun demiş. Hako buradasın.
Bugün keşke 2017
Anlat hoca.
Keşke. Keşke olsaydı. Keşke.
Üniversitede dersime Yayık ayranımızı alıyoruz ve başlıyoruz.
Hayda.
Yayık ayranımızı mı alıyoruz? Yayık ayranım bu video Yayık ayranla gidecek bir video gibi durmuyor ya.
Güzel bir keyif.
Yazdım. İlk gün yayık ayran götürülecek.
Yazıyorum bu iyi dedin.
Yaz.
Secretler nerede? Hani gelecekti bu arada. Ercan dedeyi sorar mısın şaka dozajı ne kadarmış bugün? Abi 2 tatlı kaşığı Ercan'ın şaka dozajı.
Kafi. Kafi.
Kafi.
Öncelikle hepinizi çok tebrik ederim. Hayatınızın yepyeni ve belki de en keyifli dönemlerinden birine adım attınız.
Ben de eş zamanlı kızla anlatacağım. Öncelikle çok da tribe girmeyin kazanan arkadaşlar. Çok da aman aman dünyayı kurtarmadınız. Zaten kazanan kazandı, kazanamayan bir dahaki sene kazanacak. Bir şekilde herkes üniversiteye giriyor. Kendinizi bir götüm zannetmeyin ilk kural. Zaten üniversiteye gittiğinde hep kazananlarla berabersin yani, anladın mı? Kime artistliğin kime amına koyayım. Aynı bölümde okuduğun adama ne kafasını yaşıyorsun. O yüzden bir sakin ol. Relax ol yani artık. Üniversite kazanmak çok aman aman bir olay değil yani şu an bu ülkede. 1 milyon 700'e girdi çünkü Hasan. Anlatabiliyor muyum? O yüzden bunu diyorum.
Biliyorum
Ha, ilk 10 bine giren adama tabii ki okey. İlk 100 bindekilere okey.
Bura bana.
Ama yani o da kendi şeyinde gitti zaten. Bir sakin olun yani. Öyle tebrik ederim bilmem ne yaparım. Niye tebrik edeyim abi? Gideceksin okuyacaksın işte, sosyalleş.
Umarım hepinizi Birlikte gelsin.
Ben de umarım. Ben de başarılar.
Hemen gönderiyorum böyle.
Ben de göndermiyorum.
Aranızdan büyük bir çoğunluk farklı şehirlerde üniversite kazandı.
Aferin onlara.
Çeken, hiç çekmeyenleriniz de olabilir. Ben hiç.
Abi arkadaş ortamında makarasını yaparken gerçekten Hasan'dan hoşlanmaya başladım. Ne yapacağım? Şimdi 6 euro göndermiş. Nisa 1905. Bir şey yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Yazın, konuşun, DM'leşin, ne bileyim ne bakıyorsun.
Zaten bu okulu kazandık. Zade'de bir yurtta kalıyordum. Beni yurda yerleştirdilerdi, dönmüşlerdi. Zaten kısa bir mesafe için çok da fazla etkilenmemişti. Ama etkilenenleriniz olabilir arada. İsterseniz yurt anılarım, eve çıkma hikayelerim, Kavga ettiğim ve anlaşmazlık yaşadığım durumlar da oldu.
Yok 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 yok. Yok.
Öğrenci evi. Onun için apayrı bir video yapabiliriz. Bugün Olmasın.
Onlar için apayrı yapalım.
İlk maddeme başlıyorum.
Gel.
Hazırlandınız, okula gittiniz, derse girdiniz.
Sakin kal.
Etrafınızda bir sürü sizinle yaşıt öğrenci var ama hiçbiriyle iletişim kurmadan yurda geri döndünüz ve bu yapmanızı hiç tavsiye etmedim. Mutlaka bir şekilde iletişime geçin. Yani olmayın. Arkadaşlarınızla böyle bir sohbet.
Oğlum internette o videoya denk geldim lan. O nasıl bir video oğlum ya? Kahve içerim. Oğlum beni engel. Bunu gördünüz mü siz internette? Neyse.
Başladı. İçin kendinizi çok zorlamanıza da gerek yok. Ay ne kadar güzel not alıyorsun. Hatırlıyorum. Adı Esra.
Ben de buna benzer bir şey söyledim.
Bana da zannettim.
Bunu kızlar uygulayabilir, erkekler. Özellikle dersle alakası olmayan erkekler uygulamasını pek önermiyorum. Çünkü insanlar orada herkesi kendiniz gibi zannetmeyin. Bunu dediğiniz zaman sizin ondan not isteyeceğinizi zannedip kendi kendine savunma. Yok ya ben hiç öyle anlaşılır bir not almıyorum falan demişti bana. Ya geri zekalı. Senden notunu istemeyeceğim zaten. Anlatabiliyor muyum? Senin boklu notunu ne yapayım aptal. Anladın mı? Öyle sınıfın en önünde oturan kızlar, iyi not alan kızlara, erkeklere falan filan böyle kankacılık mankacılık yüz vermeyin abi. Dur çay koyup geliyorum çok.
Bunu not aldım.
Bu arada su içmeyi unutmayın.
Sağ ol Karaman.
4 saat sonra bir daha söyleyeceğim.
Hasan bunu not alma, bu yalan bilgi. Girdiğinde hiç konuşma.
Ha, değil mi?
En köşeye geç. Otur böyle herkesi izle. Kitlen birine böyle gözüne bak.
Tamam o zaman bekle sileyim.
Hasan bir de birinden hoşlandın diyelim ya.
Evet.
Masasına git, saat kaçtı? Söyle saati.
Hı.
Direkt saati cebe at.
23.03.
Söylesen saatini Hasan.
Google.
Yok Hasan tamam.
Söyle gerizekalı Hasan söyle.
Kitlen <laughs> gerizekalı.
Saatini söyle.
Saatim yok.
<laughs>
Arasana İstanbul Aydın
Çok zor ya.
Canlandırma yapıyor işte.
Üniversitesi'ne. Bir dakika bir dakika. İstanbul Aydın Üniversitesi'ne arasana. Kaydı iptal ettiriyoruz. Kazansın, devlet kazansın pezevenk. Arayın amına koyayım.
<laughs>
Söyle baştan alın diyaloğu. Ben merak ettim nereye varacağını.
Tamam. Ben sana saati söylemiştim Google, sen cevap vermedin.
Tamam baştan alıyorum. Merhaba tatlı kız.
Gel baştan gel.
Merhaba tatlı kız.
Merhaba.
Pardon saat kaç acaba ya?
11.
Bu saatten sonra benimsin.
Yok abi bu böyle denmez ki. Almıyorum Google ben bunun notunu.
Oğlum kız şoka girecek, kabul edecek Hasan.
Denmez ki diye bir şey yok. Dedi dedi cevap vermen lazım.
Dostum bunu dersin ama karşılığında da sana bir fiyat verirse işte o zaman gerçek dünyayla o zaman karşılaşırsın. Aklın da gider yani, haberin olsun.
<laughs>
Bire kadar senin olabilirim eğer 300 dolarım varsa.
Hatta. O da ay çok teşekkür ederim. Senin adın ne falan. Sonra çıkışında yemeğe gitmiştik. O kendi arkadaşlarıyla beni tanıştı.
Ben anlatayım kısaca burayı. Okulun ilk günü birileriyle arkadaş olacaksınız. Çekimsersen yine başka çekimser bir çocukla bir şekilde yan yana gelip diğer aktifleri eleştirdiğiniz bir ortam olacak. Öyle tanışacaksınız veya birisiyle bir notlaşma, bir şey haberleşme, bir şey vereceksin. Anlatabiliyor muyum? Onunla muhabbetin olacak. Ondan sonra volümünü açayım az diyorsunuz sesi. Ondan sonra okulun belli bir süresine kadar sen asosyalliğinizi ikiniz de üzerinizden atana kadar onlasın. O iki mal takılacaksınız uzun bir süre. Hiçbir sikim yapmayan iki geri zekalı olarak onunla takılacaksın bir süre. O da pasif, sen de pasif. Bütün sınıf kaynaşacak amına koyayım. Hop hop zıp zıp bir şey derken siz iki geri zekalı varsa, sizin gibi birkaç tane daha aptal varsa o da ortama dahil olacak. İşte oyun konuşacağınız, sigara içeceğiniz falan filan.
Pasif var mıdır acaba bizim okulda?
Öyle açılana kadar o çocuklar her biri açılan o gruptan kopacak zaten bir yerden sonra. Ayıp oluyor. Abicim ayıp oluyordan değil. Sana söylemiyorum. Ama öyle olur.
Pasif yoksa sınıfta.
İlk hafta arkadaşlıklar olur.
Kimisiyle sonuna kadar devam edersin. Bazen de çıtırdar ama yani. Herkes herkesi tanımaya başlayınca.
Yeni insanlarla tanışabilmek için böyle küçük adımlar gerçekten önemli. Derste görmüşüm ama hiç konuşmamışız. Dışarıda bahçede denk gelirsek diyordum ki aa merhaba biz aynı sınıftayız, ben Deniz.
Merhaba.
Hemen
Merhaba. Memeler orijinal mi? Hı. Hiç öyle sorayım dedim.
böyle tanışıyorduk.
Çağrı ben bu arada.
İşte okul kulüplerinden tanışıyorduk. Arkadaş edinmenin sanırım en kolay yollarından biri de okul kulüpleri. Bunları aktif bir şekilde
Abi inanılmaz dimdik yani de o yüzden sorayım dedim. <laughs> Eyvallah. Çok memnun oldum tanıştığıma.
kullanmayı unutmayın. Ben hangi kulüplere üyeydim, neler yaptım detaylıca anlatacağım zaten.
Bak kulüp olayına kesin girin ha. Ben size söyleyeyim. Kesin girin ha kulüp olayına.
Ben bir halı saha kadrosu toplayacağım abi oradan.
Bak gerizekalılık yapma.
Ben medya kulübüne girip seni çağıracağım okula. Seni davet edeceğim.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşım diyeceğim.
Sakın halı saha kulübü bilmem ne cart böyle aptallık yapmayın abi. Ne halı saha kulübü ya?
Nasıl ya abi?
Oğlum halı sahana git mahalledeki arkadaşlarınla oyna lan.
Oynuyor mu onlarla da? Haftada 5'e çıkaracağım.
Ya seni o zaman Trabzonspor altyapısı futbol okuluna yazdırsaydık ya. Madem halı saha oynamaya gidiyorsun. Allah Allah. Kardeşim kulüplere bak kulüplere gideceksin.
Hangilerini, hangi kulüpler abi?
Kulüplere dans kulübü. Git. Kafanı çalıştır git. Tiyatro kulübü. Git. Çaça, paçata. Bunların ayrı kulüpleri varsa katıl.
Ben sana bizim okulun kulüplerini atayım mı?
Söyle. At bakalım. Ya da söyle.
Attım.
Söyle. Tek tek söyle.
Çok var ya.
Yogaya git yoga.
Yoga kaçmaz.
Ahbap Kulübü.
Nasıl?
Ahbap Kulübü.
Geç.
Anadolu Gençlik Kulübü.
Ahbap kulübü şimdi Haluk abiyle falan maya kafa açarsınız birbirinize.
Ne yapıyor onlar?
Onu geçtim o yüzden. Diğer kulüp ne dedin?
Anadolu Gençlik Kulübü.
Anadolu Gençlik Kulübü. Geç soğan muğan kokar amına koyayım orası.
Ne yapılıyor orada?
Geç orayı da. Başka?
Ar-Ge Kulübü.
Arge'de de çok bilim falan konuşulur amına koyayım. Kimsenin 2 dakika GG zamanı yoktur. Oraya da geçtik. Başka?
Arapça Kulübü geçtim.
Oraya git, oraya gir.
Atatürk Düşünce,
Geçme lan orayı.
Gir gir oraya gir. Oraya gir, öğren.
Atatürk Düşünce Kulübü.
Atatürk Düşünce Kulübü. Girilebilir, girilebilir. Ama pezevenklik yapacaksan girme. Anladın? Evet, başka?
İnkılap dersi var. Çok fazla not çıkar oradan da. Aydın Beslenme Kulübü.
Beslenme Kulübü. Obeziteye savaş açmış bir grup. Sarmaz. Geç. Başka?
Girme, feminist kaynıyor kulüp.
<laughs> Aydın Gelişim Kulübü.
Gelişim Kulübü. Oraya da yeni çocuk gelişim öğrencileri katılıyor olabilir. Yine bilgi amaçlı bir kulüp gibi geldi. Geçtim orayı da. Başka?
Aha benim kulüp. Bilimsel Araştırmalar Kulübü.
Bilimsel Araştırmalar Kulübü.
Evet.
Bence geç. Çünkü oraya girsen de senin bilimle hiçbir alakan olmadığın çok kısa sürede anlaşılacağı için kimse de siklemeyecek seni.
Tamam o zaman.
Bir tane bilim adamı sorsak söyleyemezsin zaten.
Bilimsel
Evet.
Bilimsel Kongreler Kulübü.
Bak söyleyemedim bile Hasan. Anladın mı?
Evet, bunu da geçelim.
Buraya kaydını yaptıramazsın Hasan. Yani sen hangi kulüptesin dendiği zaman bunu söyleyemiyorsan o zaman kulübe gitmenin bir manası yok.
Geçtim bunu da.
Evet geç.
Bilişim ve Teknoloji Kulübü.
Ya bütün gün Dota oynuyorlar. Oraya da geç.
Tamam. Bunu hayatta söyleyemem. Direkt geçeyim mi?
Söyle.
Sivil Aviation Akademi Kulübü.
Hiç hiç geç. Direkt geç burayı. Bak buradan herhangi bir insanla da tanışma. Evet geç.
Çevsür Kulübü. Bu ne ya?
Ney?
Çevsür.
Dostum dilde yok ki, anlayamıyoruz ki amına koyayım. Yani kelimelerini tam anlasam ne olduğunu söylerim de geç.
Geçtik. Dans Kulübü.
Heh. Dans kulübü.
Tamam, tik atayım buna bir tane.
Tamam. Dans kulübüne yazıl. Giriyorsun şimdi internetten kendine babet çorabı alıyorsun. 12'li, 15'li, 15. <laughs> Bak al toplum maskesini siktir et. Chatten şimdi sana şey diyecekler bak, babet çorabı mı giyen erkek mi olur bilmem ne mi olur falan filan.
Allah Allah.
Onları siktir et, bakma onlara. Gir 20'li 30'lu babet çorabı al renk renk. Hasan.
Tamam abi.
Sen dediğimi yap kardeşim, sen rahat ol. Ben bir sistem çözmüş bir adam olarak sana söylüyorum. O kulübe gidiliyor ve o kulübün derslerinin hepsine giderken yeni bir babet çorabıyla gideceksin. Tamam.
Her seferinde farklı renkle gideceğim.
Evet. Her seferinde farklı renkte gideceksin.
Tamam.
Dans kulübü.
Burayı tikledim.
Buraya tikle ama şey yani başka böyle çağdaş dans diye başka bir kategorisi varsa orayı tercih et. Şimdi burada dans kulübü diye gittiniz. Burada halay malay da oynanıyor bazen, ben gördüm. Öyle bir kulüpse onu ilk gün analiz et, ona göre çıkarsın gruptan.
Crop da alasan.
Tamam.
Crop al bir de.
Anladın mı? Bir gidiyorsun kulübe amına koyayım. Yerden testiyle böyle dans ediyorlar falan. Ya siktirin gidin. Selamun aleyküm. <laughs> Ben böyle bir yer aramadım abi. Ben babet çorabımı giydim geldim abi. Ne testisi amına koyayım gibi oluyor insan. O iki tane dans kulübü varsa o ikisine de göz atmakta fayda var. Bizim aradığımız bu değil. Buna saygımız sonsuz. Bu çok ciddi bir olay. Buna hiç kimsenin bir lafı yok ama bizimki öbürküsü. Öbür daha böyle bachata. Şu. Şunun yapıldığı dans kulübünü arıyoruz aslında. Evet başka.
Doğa Sporları Kulübü.
Doğa Sporları Kulübü.
Bunda atçılık falan var acaba?
Doğa sporları, çadır, kamp.
İzcilik.
Kampta. Buna bir süre katıl.
Ha, bir süre.
Bir süre gidilecek diye not al oraya. Yani o sürede sana söyleyeyim. Şimdi bu kulüp birbiriyle tanışıyor, bilmem ne yapıyor. Ondan sonra etkinlik dönemleri geliyor ya bu kulüplerin. Belli bir yerde.
Ha, tam o dönem.
Tamam bunlara toplanıp hadi kampa gidiyoruz denilen yere kadar bu kulüpte takıl.
Tamam. E-spor kulübü. Evde zaten oynuyorum yeteri kadar.
E-spor kulübü hocam burası e-spor kulübü, siktir et. Boş ver.
Aynen oynuyoruz biz yeteri kadar.
Evet.
Endüstri Ürünleri Tasarım Kulübü.
Sen Endüstri Ürünleri Tasarım Kulübü'nde sen 31 çekme sabunundan öteye gidemezsin. O yüzden hiç bulaşma derim bu kulübe. Senlik bir kulüp değil, geç.
Tamam. Engelsiz Aydın Kulübü. Burada ne yapabilir, ne yapıyorlar ki?
Engelsiz buraya katılabilirsin. <laughs> Engellerini aşarsın. <laughs> Geç. Geç. Günah amına koyayım, geç.
Etik ve Hayvan Hakları Kulübü.
Etik ve hayvan hakları.
Gir havada gir. Direkt gir hayvan haklarına. Mamayla git hem de oraya direkt.
Etik ve hayvan hakları kulübü. Girilebilir. Girilebilir. Etik ve hayvan hakları.
Tamam.
Yok ya, sarmaz ya. Vallahi sarma. Bir gideceksin 12 tane kedi ve 4 tane köpek besleyen. Yok abi ya. O çok çok.
E, babet köpeği olur.
Ha?
Babet köpeği olur Hasan.
Olur da bilmiyorum ya. Yorabilir seni Hasan.
İçerisine göre o zaman bu da.
Evet.
Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Kulübü.
Ne efendim? Fizyoterapi bir kulübü?
<laughs> Rehabilitasyon.
Cinsel korunma kulübümüze beklerim. Öyle bir kulüp mü var lan? Rehabilitasyon ne dedin?
Fizyoterapi.
Gerçi diyemedin ki onu da.
Evet diyemedik.
Rehabilitasyon ve fizyoterapi. Hiç senlik değil Hasan burası da. Açık konuşayım. Yani oradaki bak bu kulüplere girme ki oradaki cidden o işleri yapmaktan hoşlanan ve oralarla ilgilenen insanların vaktini çalma diye ben sana yönlendirmiyorum.
Geçtik.
İzleyenler yanlış anlamasın. Anladın? Evet, başka?
Food Tech Kulübü.
Nasıl?
Food tire Tech Kulübü.
Futbol ve tekvando mu? Ne bu amına koyayım?
Şey bu altın gol. Futbol oynatıyorlar.
Yemek olan food.
Ha, yemek food.
Yo yemek olan food.
Futbol ve tekvando ne amına koyayım?
Gastronomi Kulübü.
Ha, gastronomi kulübü olabilir. Olabilir.
Heh, Google sen de gel, şey olursun artık.
Aynen. Güzel olur gastronomi.
Bir ihtimal bir bakarsın gastronomi kulübüne. Ama götü kolla tabii yine de.
Tamam.
Evet.
Gazetecilik Kulübü.
Gazetecilik kulübü yok. Yarın bir gün okulda amına koyayım bir yürüyüş mürüyüş yapıp fişlenirsin, siktir et. Başka?
Genç Kadem Kulübü.
Yok, geçelim onu da. Anlamadım ne dediğini.
Genç Yeşilay Kulübü.
Genç Yeşilay, sigara içiyor muydun?
Yok.
Ama başlayacaksın. Öyle söz verdin falan demiş.
Evet, başlayacağız.
<laughs>
Aynen öyle. <laughs>
Oğlum şu an yayını birisi izlese diyecek ne öneriyor lan bu lavuk.
<laughs>
Şaka. Şaka. Öyle bir şey tabii ki olabilir mi? Olamaz yani.
Nur abi dedi ya taç ile başladı dedi. Hafifmiş o.
<laughs> Hayır abi. Sigara falan yok. Geç abi. Geç.
Geçtim. Halk Oyunları Kulübü. Tamam uzak duruyoruz buradan.
Tamam. Geç. Halk Ha, halk oyunları değil.
Oynayanlara saygımız sonsuz.
Sen o zaman diğer dans kulübüne git.
Dans aynen.
Aynen.
Havacılık Uzay ve Bilim Kulübü.
Havacılık, Uzay ve Bilim Kulübü. Hasan burada da işin yok. Kusura bakma, insanlara ayak bağlırsın bu kulüpte.
Of. İEEE Kulübü.
Of da yani. Geç. Bunun açılımını sorsa birisi amına koyayım. Hangi kulüp olduğunun açılımını yapamayacağın için geçelim burayı da.
Ben İnsan Kaynakları Yönetim Kulübü.
Geçelim.
İslami Düşünce ve Aktivite Kulübü.
Buraya git. Buraya git. Kaynatma ama git gerçekten kendini toparla dostum birazcık. Bir tık yani, anladın mı?
Oh, İnsanın da gözüne girelim.
Bir tık bir doğru yola gir artık yani.
Aha geldi, kulüp geldi. İstanbul Aydın Tıp Öğrencileri Kulübü.
Aa.
Burada ne işin var?
Tıp.
Soruyorum, hasta olarak mı gideceğim bu kulübe? Ne işin var yani bu kulüpte?
Kaçak gelecek buraya.
Dikey geçiş.
Neyin dikey geçişi oğlum ya?
Oradan aynen doktorluğa geçelim.
Sinema televizyondan dikey öyle bir diklik mi var?
O kulüpten doktor olabiliyorsun.
Tıpa nasıl geçsin ya? Ancak sen doktorlar gibi bir dizi çekilirse onun arka planında hani anladın <laughs> Sanat yönetmeni çırağı falan olursun yani, anladın mı? Hani senin tıpla bağlantın maksimum bu olabilir yani. Başka türlü de ortak bir noktanız yok yani zaten. Neyse, sana önerdiğim kulüpler yeterli.
Kızılay Kulübü.
İlk onlara git. Psikoloji kulübü olabilir lan.
Tamamdır.
Harbiden bak. Bazı kulüplere de git, öğren, gel bize anlat yani bir şeyler. Tamam, tedavi anlamında.
Tamam.
Ama başta üniversite hayatınızı güzelleştirecek yegane şey sizin arkadaşlarınız ve güzel arkadaşlar.
Bir sürü psikoloji var.
Doğru insanlar seçin lütfen hayatınızda. Sizi geliştirebilecek, daha iyiye götürebilecek insanlar. Size hiçbir şey katmayacak, hatta sizi aşağı çekecek, sadece sizden ve enerjinizden
Ben hangi kulüplere üyeydim? Ben tiyatro kulübü, fizik kulübü, capoeira kulübüne gittim biraz, birkaç ay. Fizik kulübünde güneş enerjisiyle giden araba yapmışlardı. Ben sürmek istedim.
<laughs>
Bana bindirmediler. Ondan sonra kulübü bıraktım ben de. Ne oldu? Niye gülüyorsunuz?
Yüreğim dağlandı lan.
Ama boydan bindirmemişlerdir. Prototip ya.
İşte kilo, boy sebeplerinden dolayı bindirmediler. Çok gitmez dediler yani araba o kadar. Daha zayıf, daha böyle kısa boylu, daha zayıf. Yani biraz jokey olmak gerekiyormuş onunla alakalı. Onun yarışları falan vardı da ben heves etmiştim. O yüzden olmadı. Sağlık olsun. Tiyatro kulübü güzeldi ama keyifliydi.
beslenecek insanları lütfen hayatınıza sokmayın.
<clears throat>
Çünkü bu 4 sene geriye döndüremeyeceğiniz hayatınızın en güzel seneleri belki de. Çekingen olma başlığı altında derslere katılımı da ekleyebiliriz. Mesela benim aklıma bir şey gelirdi. Hoca sorardı işte borçlar hukukunda mesela karşılıklı
Hasan, senden ders katılımı beklemiyorum, haberin olsun. İstemiyorum da. Tamam.
Tamam. Tüh.
Derslere katılmıyorsun.
Sadece dinleyeceğim mi ben dersi?
Aynen, derslere katılmıyorsun. Parmak kaldırdığın haberini almayayım. Tamam, insanlar orada bir şey öğrenmeye gidiyor. Sen parmak kaldırma abi, insan eğitimi sekteye uğratma, anladın mı?
Tamam.
edimler nelerdir? Cevabı biliyorum. Çok basit bir cevap yani. Ama parmak kaldırmaya çok çekinirdim. Ve sonra benim aklımdan geçeni bir başkası söylerdi ve hocadan aferimi alırdı. Bunlar hocalar için gerçekten çok önemli oluyor. Derslere katılmanız, sorulan sorulara cevap vermeniz, şeyi yaşayacaksınız.
Yok, olmuyor.
Hoca bir soru soruyor ve sınıftan çıt çıkmıyor. O sınıf gerizekalılar kabilesi mi? Değil tabii ki. Birçok insan cevap
Değil ama bir tek gerizekalı ben miyim? Ben niye parmak kaldırıyorum? Başkası parmak kaldırsın. Belki de hoca ortaya bir yem attı. Ben salak mıyım? Ben kendi parmakımı kendimi rezil edeceğim.
Hasan, muhtemelen hocanın sorduğu soruları sen biliyor olabilirsin kendi dünyanda. Ama hepsi yanlış dostum. O yüzden böyle heyecanlanıp parmak kaldırıp kendini atma ortaya. Sonra göt gibi kalıyorsun ama.
Tamam, ben parmaksız söyleyeyim.
Parmak kaldırıyorsun. Evet söyle bakalım diyor. Hocam bu mu diyorsun. Hayır diyor. Öyle mal gibi kalıyorsun ondan sonra. Sen 2 saat sana anlatıyor ondan sonra ders. Bütün ders sana anlatıyor amına koyayım. Sanki herkes anlamış, bir tek sen bilmiyormuşsun gibi de oluyor bu sefer, anladın mı?
Cevabı bildiği halde sırf çekindiği için, sırf sivrilmemek için ya yanlış cevap verirsem endişesiyle hiç parmak kaldırmıyor.
Hayatta kaldım ama ben parmak.
Mutlaka atılgan olun. Yani gidip de böyle aşırı sivrilen bir tip olun demiyorum size ama sorunun cevabını falan biliyorsanız çekinmeyin arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var. Siz yaptıkça etrafınızdaki insanlar da bunu yapmaya başlayacak. Siz onları cesaretlendirmiş de olursunuz. Bir sonraki tavsiyem annemin bana çok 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 fazla söylediği bir şeydi ve ben ne yazık ki çok fazla uyamadığım için bugün bunun pişmanlığını çok yaşıyorum. Okula düzenli gitmek. Annem derdi ki hep mükemmel bir okulda okuyorsun Deniz. Ne insanlar geldi geçti bu üniversitede eğitim aldılar. Onlarla aynı amfilerde okuyorsun. Mutlaka atmosferini solu. Git
Atmosferini soluma konusuna katılıyorum ama sadece atmosferini solumak bazen yetiyor. Yani illa okula gittin diye derse gireceksin diye bir şey yok. Anlatabiliyor muyum? Git, takıl yani kantininde makara varsa dersi yakabilirsin. Anlatabiliyor muyum? Baktın amına koyayım başka bölümlerden arkadaşlarına daha güzel bak onların dersi yoksa daha güzel bir makaranın içerisindesin, dersi yak.
Ama
Okula her gün gidilsin ama. Kaçırma. Onda da yapacağın hareket şu. Eskiden imza atılıyordu. Şimdi kartlı sisteme geçildi diye biliyorum. Her yerde geçilmemiş olabilir. Özellerde geçilmiştir. Çünkü bu kadar para veriyoruz. Kartını veriyorsun bir arkadaşım. O okutuyor Hasan. Anladın mı? Bu. Dışarıda daha büyük bir makara kaçırma ihtimalini göze hiçbir zaman alma. Okula hep git ama yani. İmza varsa arkadaşın atacak senin yerine imza. Bazı hocalar var sınıfı sayıyor. O sıkıntı.
öğretmenlerinle tanış, kütüphanesinden faydalan,
ona çözüm yok mu hiç?
Sınıfı sayıyorsa çözüm yok bro.
kulüplerinden faydalan ama okula git. Şimdi birçoğunuzun devam zorunluluğunun olmadığını da varsayıyorum. Benim devam zorunluluğum yoktu. Bir noktada ben kendimi yurda hapsetmiştim. İlk sene çok fazla arkadaşım yoktu. Ve kendi başıma da açıkçası o zamanlar keyif alarak aktiviteler yapmayı, bir yere oturmayı, bir kahve içmeyi başarabilen bir insan değildim öz eleştiri yapacak olursam. Ve sürekli dizi izleyip talk show'lar
İlk gün 3 arkadaşın yoksa ne yapacağım? Nasıl başlatılır konuşmak Egrim? Abi sana çok güzel bir taktiğini vereyim onun. İlk günlerde ben bu videoyu bir yandan da kapatayım yavaştan. Şöyle kapatayım abi. İlk günlerde o muhabbete başlamanın çok klas bir yöntemi var. Hem de hiç kimseyi şüphelendirmeyeceksin. Kimsenin senin ırz düşmanı olduğunu anlamayacak bir yöntem söylüyorum sana dostum. Özellikle sana söylüyorum. Çok belli ediyorsun. O da şu. Şimdi ilk derslerde bazı bölümlerde, her bölümde var mıdır bilmiyorum ki vardır. Bazı materyaller alman gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Mesela bizde işte ne bileyim önlük alman gerekiyor, föy alman gerekiyordu. İşte kitapları bilmem neleri falan alman gerekiyordu. Sen onu kaçır. O konuyla alakalı bilgin olmasın.
Notunu almamış ol. Sonra arkadaş olmak istediğin kişiye doğru yönelip ya pardon aynı sınıftayız da hocanın verdiği şeyleri tam olarak nereden temin ettin? Ya da bana söyleyebilir misin? Ha, ya da bana mesaj atabilir misin? Veya işte şey yapabilir miyiz? Hani onları bana da söyleyebilir misin falan diyorsun. Ya pardon ya. <laughs> Böyle de girme de. Çok etik çerçevede sana anlatıyor. Diyor ki işte şurada kütüphaneden diyor fotokopi bıraktırdık oraya diyor. Bıraktık diyor. Oradan çekti. Çünkü hocalar genellikle bir kişiye emanet ediyor şeyi. O fotokopisini çektiriyor falan böyle. Gidiyorsun oradan alıyorsun. Ertesi günde ya çok teşekkür ederim sağ ol hani falan derken böyle bir tanışma durumu oluyor. Anladın mı? Şimdi senin tanıştığın kişi de çok önemli. Senin tanıştığın kişi de birkaç kişiyle tanıştıysa oturduğunuz zaman böyle hep böyle bir buluşma oluyor. Bir anda böyle 5 kişiyle aynı anda tanışmış oluyorsun. Bu güzel bir arkadaş edinme taktiği. İlla bunu şey demiyorum oğlum yani. Gidip bu şekilde bir kızın yanına git falan değil. Kız erkek. Normal arkadaş olarak söylüyorum bunu. O şekilde başlanabilir. Güzel bir başlangıç. Arkadaş olursun.